Emevi komutan Frankları o dönemde bölgedeki diğer Germen kabileleri gibi ikinci derecede bir güç sanıyordu ve bu da onun en büyük hatası olacaktı. Charles Martel, Emevi ordusunu durdurmak için stratejik açıdan avantajlı bir mevki seçmeye özen gösterdi. İki ordu Tours ile Poitiers arasında Clain ve Vienne nehirlerinin kavuştuğu yakınlarda karşılaştı. Martel araziyi dikkatlice inceleyerek ordusunu bir tepenin üzerine, ormanlık bir arazinin kenarına konuşlandırdı. Böylece Müslüman süvarilerinin geniş çaplı manevralar yapmasını ve hızla yüklenmesini zorlaştıracak bir savunma pozisyonu elde etti. Ekim ayının ilk günlerinde her iki ordu da karşılıklı mevzilerde temkinli bir şekilde beklemeye başladı. Yaklaşık bir hafta boyunca taraflar birbirlerini tarttı, sadece küçük çaplı keşif çatışmaları ve ok atışmaları oldu. Abdurrahman el-Gafiki ordusunun tam gücüne ulaşması için geriden gelen birliklerini beklerken Charles Martel de kuvvetlerine son takviyelerinin katılmasını sağladı. Bu süre zarfında Frank komutan sayı bakımından muhtemelen daha az olan ordusunun en verimli şekilde kullanmak üzere hazırladı. Askerlerini Antik Yunan falanksına benzer.